Selamlar arkadaşlar. Binomo nokta com platformunun incelemesiyle sizlerle birlikteyiz. Daha önce bir inceleme videosu, nasıl kayıt olunur, para yatırılır, bunun gibi detaylı bir inceleme yaptık sizlerle birlikte. Yine bir inceleme videosunun kaydını sizlere açıklamalar, yorumlar kısmında bırakacağım. Girip izleyebilirsiniz. Burada da Binomo platformunun diğer ayrıntılarından bahsetmek istiyoruz. Bizler de aktif olarak gördüğünüzde gerçek hesabımızda altmış beş bin T L gibi bir hesap var. üç bin T L'likte bir şu anda işlem yapmış durumdayız. Bu süreç içerisinde artar grafiğiyle oynadığımızda ciddi oranlarda kazanç elde edebiliyoruz. İlk olarak son on iki saniye var platformda oynadığımız işlemin, bunun sonucuna bakalım ve para yatırma ve çekme detaylarının son kısımlarıyla ve ekstra olarak da daha fazla nasıl kazanabiliriz gibi önemli detaylarıyla birlikte sizlerle olacağız. Ve aktif olarak kazandık ve fiyatımızın gerçek para hesabımızdaki yetmiş bir bin T L piyasa paramızın olduğunu görüyoruz. Para yatırma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Daha önce buradan işlem yapmak istediğiniz Visa, Mastercard, Tether, Bitcoin, Ethereum, Litecoin gibi diğer işlemlerle yapabiliyorsunuz. Binance Pay ile de ödeme işlemi yapabiliyorsunuz. İstediğiniz işlemi seçerek buradan para yatırma işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve ardından bizlere böyle bir grafik geliyor. Sol üst kısımda arkadaşlar farklı farklı oynayabileceğimiz grafikler var. Altın, gümüş, altcoin, Litecoin, oil, e, farklı farklı euro bazlı, dolar bazlı, kripto indeksi gibi farklı farklı seçenekler var. Buradan gümüş yatırımcıları bile girip oyun işlemleri yapabiliyor arkadaşlar. Bizler daha çok getirisi olduğu için kripto indeksi tarafından oynuyoruz. Çünkü yüzde seksen beşe varan bir kazanç işlemi bizlere sunuyor. Bu bizler için önemli. Nasıl işlem açıyoruz? Buradan istediğiniz miktarı seçebiliyorsunuz arkadaşlar. otuz dört T L'den tutun yüz bin T L'ye kadar bir, e, seçim işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu bizler için önemli. Şu anda biz üç bin T L'lik bir işlem yaptık ve buradan şöyle istediğimiz işlemi yapabiliyorsunuz. Saat olarak da isterseniz süreyi uzatabiliyorsunuz, isterseniz kısaltabiliyorsunuz. Biz minimumda kaldık. Şu anda ben buradan grafiği düşer diyeceğim arkadaşlar. Buradan düşer şeklinde girdim. Önümüzdeki otuz altı saniye boyunca düşecek mi, azalacak mı? Eğer düş altında, benim oynadığım fiyatın altında kalırsa bizlerin, e, lehine bir kazanç gerçekleşecek. Bu kadar basit bir şekilde ciddi oranlarda kar elde edebiliyoruz. Bu konuda tek, kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını özellikle belirtelim ve on sekiz yaş altı kullanıcılar için uygun olmadığını da belirtelim arkadaşlar. Çünkü yüksek miktarda risk barındırıyor. Yüksek miktarda risk ile birlikte ciddi oranda kayıplar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden, e, uyarıda bulunalım öncelikle size ve alta düşer grafiğimiz pek pozitif şekilde gelmedi ve üç bin dolarlık bir kayıp gerçekleştirdik ve fiyatımız altmış sekiz bine düştü. Bizler de aktif olarak günlük kısa vakit ayırarak burada kazançlar elde edebiliyoruz. Buradan süre grafiğini seçebiliyorsunuz. İsterseniz bir günlük, isterseniz otuz günlük grafikleri burada istediğinizi seçebiliyoruz. Biz kısa süreli oynadığımız için beş saniyelik bir işlem grafiğiyle birlikteyiz arkadaşlar. Ekstra olarak da burada göstergeler olarak farklı farklı kullanabileceğiniz, e, simgeler var. Aligatör simgesiyle birlikte kullanabileceğiniz işlemler var ve uygula dediğimizde bize direkt grafiğimize bu aligatörü uyguluyor arkadaşlar.
Gayet basit bir şekilde karşımıza çıkıyor ve gördüğünüz üzere aligatör uygulanmış durumda ve bunun haricinde istediğiniz işlemleri uyar-, uyarlayabiliyorsunuz. Farklı farklı parabolik sarılar var. Bunu uygulayalım. Sizler de burada görün ve detayları zaten burada görmüş. Düşüş indeksi şu an devam ediyor. Momentumu ekleyebiliyoruz. Bunların istediğinizi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan grafikte daha detaylı incelemeler yapmak için ben video sırasında incelediklerimi kapatıyorum. Sizler de tabii ki buradan istediğinizi ekleyip istediğinizi silebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle özellikle momentumla parabolüyü kaldırdığımızda mesela aligatör kalmış durumda. Buradan takibi ve fiyat grafiğini kendinize göre yorumlayabiliyorsunuz. Bunlar da tabii ki gayet, e, güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Bunlar bizler için önemli seçeneklerden bir tanesi. E, bizler de burada aktif olarak işlemlerimizi dediğimiz gibi yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Ekstra olarak işlemleri buradan istediğiniz kazanç oranına göre ve risk oranına göre seçebiliyorsunuz. Benim gördüğünüz üzere kısa süre seçtim. Buradan süreyi istediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz. Ciddi oranda bir saate kadar neredeyse bir süre artışı yakalayabiliyorsunuz. Bu ciddi oranda önemli ve kazanç imkanları açısından diğer platformlardan daha fazla kazanç imkanı bizlere sunuyor. Bu yüzden Binomo'yu tabii ki hepiniz duymuşsunuzdur. Fazlasıyla işlem, e, yapan kişiler var. Fazlasıyla reklamını piyasaya duyurmuş durumda. Bu şekilde güzel kazançlar sağlanabiliyor. Ancak biz yine kaybettik. Grafik video sırasında tabii ki pek inceleme yapamadığımız için yanlış oynamalar olabiliyor. Ancak hiç sıkıntı değil. Biz bunları zaten hızlı bir şekilde telafi edebiliyoruz arkadaşlar ki gördüğünüz üzere daha önceki videolarda yetmiş seksen bin T L'lik bakiyelerimiz vardı. Birazını çektik, birazını kaybettik, kazandık. Çektiğimiz işlemleri yine kullanıyoruz. Karlarımız ile işlemler yapıyoruz. Platformda bu şekilde incelemeler yapıyoruz. Sizlere kayıt olduğunuzda arkadaşlar bir demo bakiye veriliyor. Hemen buradaki demo bakiye ile de işlemini yapabiliyorsunuz. İsterseniz tutarı böyle tap noktalara kadar getirebilerek eğlenebilirsiniz. Kayıt olduğunuzda benim referans kodum ile demo bakiyeyi alabilirsiniz. Örneğin ben buradan artar grafiğiyle demo hesabıyla oynadım arkadaşlar. yüz bin T L'lik, yüz seksen bin T L'lik kazanç bir buçuk dakika içerisinde sağlayabiliyorum. Yani burada kendinizi deneyip kazanabildiğinize güveniyorsanız eğer gerçek hesabınıza para yatırarak da yapabilirsiniz ve kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını söyleyelim. Burada yine turnuvalar var. Ekstra turnuvalar, bir ve bir turnuvası, e, Victory Prestige turnuvası, Fortnite Pro, e, farklı farklı Daily Free gibi birden fazla ödül fonlu turnuvalar var. Eğer kendinize fazlasıyla güveniyorsunuz, girip bunun işlemlerini de yapabilirsiniz ve buna bağlı bonuslar da alabilirsiniz. V I P olarak Prestige serisi alarak da yine detaylı inceleme ve kazanç imkanları platform farklı farklı şekilde bizlere sunuyor arkadaşlar. Detayları sorusu olanlar gerek yorumlar kısmında gerek Telegram grubu kısmından bize ulaşabilirler. Bizim referans kodumuz ile kayıt olduğunuzda ilerleyen zamanlarda belirli bir sayıya ulaştıktan sonra yine bizler için ödüllü, e, bağlantı linkleri yine ve özel bonuslar sağlanacak. Bunu da özellikle altını çizelim. E, bizim referans kodumuz ile kayıt olduğunuzda bir ekip çalışması bonuslar bizlere sunulacak. Bu da bizler için önemli.
Kazançlarımız bu şekilde. Son yirmi saniyede yüz dolarlık bir yatırımımızda bekleyelim. Şu anda negatif gidiyor hala. E, bunun üzerinde kalırsa da tabii ki ciddi oranda kar elde edebiliriz. Platform gayet basit bir şekilde, dediğim gibi soruları olan varsa çok rahat bir şekilde bizlere belirtebilir. Buradan da isterseniz grafik türünüzü değiştirebiliyorsunuz. Gerek şu dağ kısımlı gerek de çubuk kısımlı bize bu grafiği sunulabilirsiniz arkadaşlar. Biz daha çok mum taraflı bir grafiği tercih ediyoruz yatırımcılar olarak. Zaten çoğunluğun seçeneği de bu. İnceleme bu şekilde arkadaşlar. Gayet basit. Binomo'nun kazanç imkanları, detayları merak edenler önceki açıklama, inceleme videomuzda açıklamalar kısmında bırakacağım. Oradan da detaylı kayıt işlemlerini ve detayları görebilirler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.